Evet gençler, bu haftaki ikinci videomuza hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz geçen videomuzda iş enerji teoreminden bahsettik ve onunla alakalı bazı sorular çözdük. Bugünkü konumuz verim. Ee, verimi anlatacağım. Daha sonra da enerji kaynaklarından bahsedip bu videomuzu bugünlük bitirmiş, bu haftalık bitirmiş olacağız. Yine sistemimiz aynı. Ben tahtanın önünden çekildiğimde siz videoyu durdurup defterinize yazıyorsunuz ve bu şekilde not alarak dersimize devam ediyoruz gençler. Şimdi verime geçelim. Bir iş yapabilmek için enerji tüketmek gerekiyor gençler. Sürtünmeden dolayı da biliyorsunuz sürtünme kuvveti hayatın her alanında var. Sürtünmeden dolayı harcanan enerjinin tamamı işe dönüşmüyor. Neye dönüşüyor peki? Bu enerjinin bir kısmı ısı enerjisi gibi, bir kısmı da ses enerjisi gibi istenmeyen, yani o iş üzerinde almak istemediğimiz başka bir türe dönüşüyor ve verimi azaltıyor gençler. Yapılan işin harcanan enerjiye oranına, bakın yapılan işin harcanan enerjiye oranına verim diyorum gençler. Yani verimin matematiksel ifadesini bu cümleden alırsak, bakın yapılan iş bölü harcanan enerji ya da yararlı, yararlı enerji bölü harcanan enerji olarak verimi hesaplıyorum şeklinde bir ifadem de var. Gerçek hayatta hiçbir makinenin verimi yüzde yüz değildir gençler. Bunun için uğraşıyorlar. Bunun için gerekli düzenlemeyi yapmaya çalışıyor bilim adamları. Ama şu anda yüzde yüz verimle çalışan bir makinemiz yok. Bunun sebebi de hayatımızda var olması gereken ve bazı kuvvetlerin verimini düşüren sürtünme kuvveti bu durumu engelliyor. yüzde yüz verimle çalışan bir makinemiz olmuyor. Pratik hayatta verimi yüksek olan makineler ya da aletler kullanılıyor ya da bugün günümüzde teknoloji geliştikçe verimi yüksek ma- malzemeler, aletler e, evimizde, iş yerimizde birçok yerde kullanılmaya başlandı gençler. Gençler, eskiden evlerimizde e, akkor yani flamanlı dediğimiz lambalar vardı. E, gün geçtikçe e, teknoloji gelişti. Floresan lambalar, tasarruflu ampuller, led ampul, led ampuller çıktı. Ama bu akkorlu, flamanlı lambaları da biliyorsunuz dışı şeffaf, içinde tel bulunan, o tel koptuğunda lamba patlayan bir lamba. Bu lambaların verimi yüzde on gençler. yüzde on ne demek?
Lambaya ben bir elektrik veriyorum. Bu elektriğin yalnızca yüzde onunu ışık olarak alabiliyorum. Peki geriye kalan yüzde doksan ne oluyor hocam? yüzde doksan ısı olarak etrafa yayılıyor. Peki ben bu lambadan ısı istedim mi? Isınma amacıyla kullanıyor muyum? Hayır. O yüzden bu lambanın verimi yüzde on olarak karşıma çıkıyor ve bu çok düşük bir rakam. Bir diğer durum ise elektrikle çalışan makinelerin üzerinde verimini gösteren tablolar bulunuyor. Bakın bu tabloya bir göz gezdirelim. A, B, C, D harfleri bulunan bir tablom var. Hatta bu etiketi, bu enerji tüketim etiketidir. Bu enerji etiketini evimizdeki birçok beyaz eşyanın üzerinde satın alırken ya da hala durduğunu görebiliriz. Peki bu ne işe yarıyor? Biz bu ürünü alırken aldığımız ürünün enerji verimliliğinin ne kadar olduğunu ya da diğer ürünlere göre ne durumda olduğunu görüyoruz ve buna göre enerji alıyoruz. Bakın D sınıfından en düşük verimden C, B, A ve A sınıfı da kendi içerisinde ayrışıyor. A plus, A plus plus, A plus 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 diye verimliliği artacak şekilde gidiyor. Ve bakın B, C, D verimliliğine sahip, enerji verimliliğine sahip cihazlara göre A sınıfının ortalaması, hepsinin ortalamasını alıyorum. Diğer sınıflara göre A sınıfı minimum yüzde kırk beş bir enerji tasarrufu sağlıyor cihazlarda, evimizde kullandığımız malzemelerde. Hatta bugün günümüzde bu durum artık otomobiller için de var. Hatta binalar için de bu zorunlu hale gelecek. Binalarda da enerji verimlilik etiketi karşımıza çıkacak gençler. O yüzden enerji verimliliğini yapabilmek için de ne yapıyoruz? Bu etikete dikkat ediyoruz ve bu etikete göre ürün satın almaya ya da satın aldığımız ürünleri bu şekilde karşılaştırmaya dikkat ediyoruz. Şimdi az önce bakın burada bir formülden bahsetmiştik. Enerji veriminde yapılan iş bölü harcanan enerji diye. Şimdi bununla alakalı bir örnek çözelim. Gücü dört yüz watt olan bir asansör on kilogram kütleli bir yükü iki buçuk saniyede beş metre yüksekliğe çıkarıyor. Buna göre asansörün verimi yüzde kaçtır? Bakın gençler, burada ne yapıyorum? İş, benim için önemli olan ne? Harcanan enerji ya da işte, e, yapılan iş. O yüzden yapılan işi bir de harcanan enerjiyi birbirine bölmem gerekiyor. Bunların da tamamını hesaplamam gerekiyor. Peki işi nasıl hesaplıyorum? İş enerjideki değişime eşitti hatırlıyorsanız bir önceki dersimde. Burada da bir asansör bir cismi yukarıya çıkarıyorsa yüksekliğe çıkardığı için onda potansiyel enerji vardır. Ve ben potansiyel enerjiyi M G H çarpımı ile hesaplarım.
Daha sonra güç. Güç neydi? Birim zamanda yapılan işti. Yani güç eşittir iş bölü zamandı. Peki ben toplam işi bulmak için zamanla gücü çarpar mıyım? Bakın çözüme geçince zaten göreceğiz. Zamanla gücü de çarparsam toplam harcadığım enerjiyi bulurum. Daha sonra e, M G H'tan da potansiyel enerjiden de yapılan işi bulurum. İkisini birbirine oranlayıp verimi bulurum. Şöyle bakalım o zaman. Bakın verim cismin kazandığı enerji bölü harcanan enerji bağıntısıyla hesaplanıyor. on kilogram kütleli bir yük beş metre yüksekliğe çıkarıldığında potansiyel enerjisi, yani şurada gösterdik E eşittir M G H ile gösteriliyor gençler. Buradan kütlem on kilogram, yerçekimi ivmem sorularda veriliyor on metre bölü saniye kare ve yüksekliğim beş metreden beş yüz jüllük bir potansiyel enerjiye sahipmiş ya da potansiyel enerji kullanmışım diyelim. Güç birim, güç birim zamanda yapılan iş ya da harcanan enerji olduğundan iki buçuk saniyede asansörün harcadığı enerji, bakın burada dedik ya bu ikisini çarpacağız. dört yüz çarpı iki buçuktan bin jül bulunuyor. Ne yapmışım? beş yüz jüllük iş yapmak için tamı tamına bin jüllük bir enerji tüketmişim. Bunun verimini hesaplamak için ne yapıyorum? Benden cismin kazandığı enerji bölü harcanan enerji formülünden verim beş yüz bölü binden sadeleştirirsem bir bölü iki ya da ben bunu yüzle çarparsam bir bölü ikiyi yüzde elli olarak verimi bulabilirim. Bakın sorularda bazen bölülü rasyonel olarak ister ya da yüzde olarak ister. Bunu bulduktan sonra yüzle çarparsam yüzde verimi de direkt olarak bulurum. Geçelim. Verimi yüzde seksen olan bir vinç elli kilogram kütleli yükü on altı metre yükseklikteki bir binanın tepesine sabit hızla çıkarıyormuş. Buna göre vincin harcadığı enerji kaç kilojüldür? Burada bilmem gereken şey şu: bir kilojül eşittir bin jül gençler. Şimdi ben işi, potansiyel enerji, kinetik enerjiyi hesaplarken sonucu jül olarak bulacağım. Daha sonra onu kilojüle çevireceğim. Bakalım, bir vinç elli kilogram kütleli yükü on altı metre yükseklik. Neyi kullanacağım öncelikli olarak çözümde açmadan hemen bakalım. M G H'ı kullanacağım ve buradan harcadığım enerjiyi bulacağım. Daha sonra bu harcadığım enerji ve yüzde seksen verilmiş. Bu yüzde seksen verim ise yüzde yüzünü bulacağım. yüzde seksen buysa yüzde yüzü bulacağım. Ya ilk başta ya da en sonda bu jülleri de kilojüle çevireceğim. Şimdi bakalım.
Ne yapmışız? Önce vincin yaptığı işi hesaplamışız M G H'tan. Kütlesi ne? elli kilogram. G sabit olarak soruda veriliyor on metre bölü saniye kare. Yüksekliğim ise on altı metre. Bu üç öncülü elli, on ve on altıyı çarptığımda sekiz bin joule, onu da sekiz kilojül olarak bulmuşum gençler. Daha sonra verim eşittir yapılan iş bölü harcanan enerji. E ne olmuş? seksen bölü yüz değil mi o da? seksen bölü yüz, yüzde seksen, seksen bölü yüz demek. sekiz bölü harcanan enerji eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda delta E'yi yani harcanan, e, harcanan enerjiyi on kilojül olarak buluyoruz gençler. Şimdiki örneğimizde bir elektrik motoru iki kilogram kütleli bir cismi iki metre yüksekliğe sabit hızla çıkarıyor. Motor bu süreçte elli joule elektrik enerjisi tükettiğine göre motorun verimi yüzde kaçtır? Bakın yine yükseklik var. Ne yapacağım? Yine potansiyel enerji, yani direkt olarak M G H formülümü kullanacağım. Daha sonra M G H'ı hesapladıktan sonra zaten bana, e, tükettiğim enerjiyi de vermiş. İkisini birbirine böldüğümde verimi bulacağım. Hadi bakalım. Verim eşittir yapılan iş bölü harcanan enerji. Yapılan işim M G H, yani iki çarpı iki kilogram dört, on metre bölü saniyeden kırk, kırk joule. Daha sonra ne kadar harcama yapmışım? elli jüllük. kırk bölü elli. O da yüzde olarak çevirirsem yüzde seksen olarak karşıma çıkacak gençler. Bakın çok basit. Ya kinetik enerji ya potansiyel enerjiyi hesaplıyorum. Sonra toplam enerjiye bölüyorum. Ya da bazen toplam enerjiyi hesaplıyorum güçten. Geçelim. yüzde kırk verimle, verimle çalışan bir vinç dört yüz kilogram kütleli yükü sabit hızla on metre yüksekliğe çıkarıyor. Bu vincin harcadığı enerji, bakın yapılan işi bulacağım. Sonra verime göre harcanan enerjiyi bulacağım. yüzde kırk verimle çalışıyormuş. Kullanacağım formüllerim yine aklıma gelsin. Yine yukarı çıkarıyorum. Yani potansiyel enerjiden M, M, G, H formülünü yine kullanacağım. Daha sonra ee, verimi kullanacağım. Verim eşittir diyeceğim.
M G H bölü harcanan enerji yani delta E. Bu da neye eşit olacak? kırk bölü yüze. Hadi bakalım. Şuradan sizin daha kolay okumanız ve defterinizi daha rahat yazmanız için bu şekilde yapıyoruz. Verim eşittir yapılan iş bölü harcanan enerji. M G H bölü E eşittir kırk bölü yüz çıktı. Gördünüz mü? Buradakinin aynısı. Sonra M G H kütlem dört yüz, ee, ağırlığım on kilogram, yer çekimi ivmem on kilogram. Bölüyorum. Ne çıkıyor? dört yüz bölü yüze eşit oluyor. Sonra yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. İçler dışlar çarpımı hemen yapayım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Sonra bunları birbirine eşitlediğimde enerjim on üzeri beş joule olarak karşıma çıkıyor. on üzeri beş ne demek? birin arkasında beş tane sıfır var demek. Biz kolaylık olsun diye matematikte ne yapıyorduk? Bunları on üzeri beş şeklinde yazıyoruz. Bu şekilde defterinize geçirin gençler. Şimdi tablomuza bakalım. K L M vinçleri için harcadıkları enerji, kaldırdıkları yükün ağırlığı ve yükün çıkardığı yükseklik değeri çizelgede verilmiştir. Bu vinçlerin verimleri arasındaki ilişki nedir? Bakın, harcanan enerji, kaldırdığı yükün ağırlığı, yükün çıkarıldığı yükseklik. Yani ben burada neyi kullanacağım? Şimdi arada bir ilişki sorduğu için G'yi vermemiş bana. Hatta Newton olarak vermiş. Yani şurası M G, şu da H. Bunların çarpımları bana ee, yapılan işi verecek. Bakın burada yapılan iş de seksen çarpı yüzden sekiz yüz. Burası bin altı yüz. Burası dört yüz çarpı beşten iki bin. Bakın iki bin joule. Ne yapıyorum sonra? sekiz yüz bölü bin ya da bin altı yüz bölü iki bin, sonra iki bin bölü üç bin yapıp bunlar arasındaki karşılaştırmayı yapıyorum. Sonra da e, verimleri arasındaki ilişkiyi buluyorum. Şöyle daha rahat yazabilmeniz için şuraya gelelim. K'nın verimi neymiş? sekiz yüz bölü binden seksen bölü yüz, yani dört bölü beşmiş. L'nin verimi iki bin bölü bin altı yüzden dört bölü beşmiş. M'nin verimi de iki bin bölü üç binden iki bölü üçmüş. Buna göre karşılaştırma yaparsam bakın K ve L'nin verimleri birbirlerine, bakın şu ikisinin verimi birbirine eşit çıktı. Ve rasyonel olarak karşılaştırma yaparsam M'nin verimi de bu iki verimden daha düşük çıktı. Bu nedenle K ile L'nin verimi birbirine eşit. Onların da büyüklükleri M'den daha büyüktür.
Şimdi akkor lambalar biliyorsunuz az önce bahsettik. yüzde on verimle çalışmaktadır. Bir evde gücü yüz watt olan iki akkor lambadan her biri günde beş saat ışık vermekteymiş. Elektrik enerjisinin bir kilowatt saati, bakın bu bir kilowatt saat bizim evimizde kullandığımız e, elektrik sayaçlarının birimidir. bir kilowatt saat. elli kuruşmuş. sıfır virgül beş T L olduğuna göre bu ampullerin yerine yüzde yüz verimle çalışan ampul kullanılsaydı otuz günde kaç lira tasarruf edilirdi diyor. Öncelikli olarak yüzde on verimle çalışmaktaymış ve bir evde gücü yüz watt olan iki akkor lambadan her biri günde beş saat ışık vermekteymiş. Şimdi ben lambalardan verime göre ne kadar ee, verimli, ne kadar enerji tüketeceğimi hesaplayacağım. Onu da daha sonra kilowatt saatten ne yapacağım? sıfır virgül beş ile çarpıp ona göre harcadığımı yüzde yüz verimle çalışan ampulle ne yapacağımı bulacağım. Hadi bakalım. Bakın otuz günde tükettikleri enerji E eşittir, yani enerji eşittir güç çarpı zamandan yüz wattmış. E zamanım ne? Günde ne kadar çalışıyor? beş saat. beş saat çalışıyor, otuz gün, bir de iki tane lambam var. Ne yaptı? Bunları çarptığım zaman otuz bin gibi bir e, jüllük bir büyüklük çıktı ve ben onu otuz kilowatt olarak değiştirdim. Niye? Çünkü bin watt bir kilowatt'a eşit. Sonra bu enerjinin bedeli de neymiş? otuz ile sıfır virgül beşi çarparsam bakın iki tane akkor lambaya on beş liralık bir fatura bedeli yansıması olmuş. Daha sonra yüzde yüz verimli çalışan bir ampul olsaydı bunu nasıl öderdik fiyatını ona bakacağız. yüzde yüz verimli çalıştığında şimdi bakın on beş liranın yüzde doksanından tasarruf edilirdi. Eğer on beşi yüzde doksanla çarparsak karşımıza on üç buçuk lira gibi bir tasarruf çıkacak. Bakın yüzde onda on beş lira ödüyoruz. yüzde yüz verimde yüzde doksandan tasarruf ederiz. yüzde doksanla çarparsak on üç buçuk lira kadar fatura ödemeyeceğiz. Faturamız bir buçuk lira olarak karşımıza çıkacak. Şimdi hemen enerji kaynaklarından bahsedelim. Ee, ve konumuzu bitirelim. Verimi anladık. Verimde ne yapıyoruz? Yapılan işi harcanan enerjiye bölüyoruz. Sorudaki duruma göre kinetik ve potansiyel karşımıza çıkabilir. Burada çoğunlukla karşımıza potansiyel enerji çıkıyor. Şimdi enerji kaynakları tükenip tükenmemelerine göre enerji kaynaklarına geçtik. Hemen uyumayalım. Gözlerimizi açalım.
Telefonla oynamıyoruz hiçbir şekilde. Sadece bilgisayarın ya da işte artık televizyon neyden izliyorsak dersimizi onun başındayız. Uyumuyoruz. Bunu da anlatıyorum. Sonra videomuzu bitiriyoruz ve dinleniyoruz. Şimdi enerji kaynakları tükenip tükenmemelerine göre söylemesi zor. Yenilenemez enerji kaynakları ve yenilenebilir enerji kaynağı olarak iki grupta inceleniyor. Yenilenemez enerji kaynaklarının başlıcaları fosil yakıtlar, yani petrol, kömür ve doğalgaz ve nükleer enerjidir gençler. Yenilenemez enerji kaynaklarının verimi yüksektir. Yenilenemez enerji kaynaklarının çevreye zararları vardır gençler. Biliyorsunuz zaten bunlardan çok çok bahsediliyor. Küresel ısınmaya sebep olduklarından da bahsediliyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının teknolojileri pahalıdır. Bunun yanında çevreye zararlı etkileri çok çok azdır gençler. Enerji kaynaklarını gösteren çizelge yan taraftaki gibidir. Bakın ikiye ayırdık yenilenemez ve yenilenebilir enerji kaynakları olarak. Kömür, petrol, doğalgaz, nükleer enerji gibi yenilenemez enerji kaynaklarını ne yapıyoruz? Fosil yakıtlardan, fosilleşmiş canlıların atıklarından, organik besinlerin, organik maddelerin atıklarından oluşmuş yakıtlar olarak görüyoruz. Belki yaktığımız bir petrol bundan önce yaşayan binlerce yıl, on binlerce yıl, milyonlarca yıl önce yaşayan bir böcekti mesela. Bunları yaktığımız zaman çevreden çıkarıyoruz. Bunları yaktığımız zaman çevreye e, zehirli gazlar salıyoruz ama bunları çıkarmak ve yakmak kolay. Nükleer enerjide, nükleer enerji e, çekirdeğinde yüksek enerjili atomlar bulunan radyoaktif maddeler kullanılıyor ve bunlardan elektrik üretiliyor gençler. E, nükleer enerji de yenilenemez, zaten dünyada var olan kaynakları tüketerek kullandığımız ve tüketime dayalı olan enerji kaynakları. Bir de yenilenebilir enerji kaynağımız var. Bunlar da erişimi kolay, e, erişimi sürekli olan, kolay olan demeyelim. Bunlardan enerjiyi e, almak biraz pahalı, maliyetli oluyor. Bu nedenle bu yollar kolay kolay seçilmiyor ama bunu seçmemiz gerekiyor. Belki maliyetli olabilir ama uzun dönem baktığımızda, asırlık baktığımızda daha verimli, daha temiz, daha yeşil, daha çevre dostu bir enerji kaynağı. Bunlar da neler? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, barajlar yani hidroelektrik santraller, biyokütle enerjisi, jeotermal enerji, hidrojen enerjisi ve dalga enerjisi. Bunlardan kısa kısa bahsedelim.
Güneş enerjisi, güneş panelleri suyun ısıtılması için kullanılıyor. Ayrıca güneş enerjisinden elektrik enerjisi de panellerle evlerde kullanılıyor gençler. Rüzgar enerjisi de biliyorsunuz ee, bu Amerikan filmlerinde çok gösterilir. Boş alanlarda böyle rüzgarın estiği yerlerde e, pervaneler olur. Ve bu artık bizim ülkemizde de var, yerli ve milli olarak da üretiyoruz. Aselsan bunun için uğraşıyor. Rüzgar enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Kurulum maliyeti yüksek, çevreye zararı da yok yani. Yok denilecek kadar az değil. Sadece üretim hatalarından dolayı karşılaşabileceğimiz sorunlar var. Yoksa çevreye hiçbir zararı yok. Barajlar yani hidroelektrik santralleri. Biliyorsunuz akan suyun nesi var gençler? Bir kinetik enerjisi var. Bu kinetik enerjiyi ben alıyorum, bir baraj sistemi kuruyorum ve içine türbin koyuyorum. O türbinleri o hareketleri sayesinde çeviriyorlar. Çevrilen türbinler de elektrik enerjisini bizlere ulaştırıyor. Biyokütle enerjisi de bakın çöplere atılan organik maddelerden enerji üretiliyor. Bunu e, büyük şehirlerin çöplükleri artık bu işin işletmesi var. Bununla alakalı hem yakıt üretimi yapılıyor, hem elektrik üretimi yapılıyor, hem sera bitkileri yetiştiriliyor. Mesela Ankara'nın Mamak çöplüğünde e, o buradan çöplerden çıkan gazlardan, biyokütle enerjisinden domates üretimi yapılıyor. Bunlar zararlı değil, gayet faydalı. Hatta yakıt olarak kullanılıyor, enerji üretimi için kullanılıyor. Biyodizel denen e, tür de bir tür dizel yakıt gibi araçlarda kullanılarak araçların ilerlemesini sağlıyor gençler. Jeotermal enerji de biliyorsunuz yeryüzünde sular var ve yeryüzünde çatlaklar var. Bu çatlaklardan sular yerin derinliklerine kadar iniyorlar. İndikleri zaman yerin e, yer küreye yakın tarafları sıcak. Orada ısınıp minerallerle beraber yeryüzüne çıkıyorlar. Bu sıcak sularda ısınma amaçlı ya da sağlık turizmi amaçlı kullanılıyor gençler. Hidrojen enerjisi, hidrojen pillerinde hidrojen oksijenle yakılarak enerji üretiliyor ve sonuçta karşımıza su olarak da bir atık madde çıkıyor. Gayet temiz bir enerji türü. Hatta bu hidrojen enerjisini ilerleyen zamanlarda araçlarımızda da kullanacağımızı ben düşünüyorum gençler. Bir de dalga enerjisi var. Genelde denize kıyısı olan ülkelerde zaten dalganın enerjisi olduğunu şöyle anlayabiliriz. Sörfçüler dalgaların enerjisinden yararlanarak sörf yapar ve deniz üzerinde hareket ederler. Dalgaların enerjisini kullanırlar ve deniz aşırı, okyanus aşırı ülkelerde denizin üzerine paralel bir türbün yerleştiriyorlar ve bu dalgalar, e, su dalgaları havayı itir, it, e, ittiriyorlar ve buradaki suların oluşturduğu hava dalgasından enerji üretimi sağlanıyor ve biz de bu enerjileri gelecek için daha kullanışlı, daha verimli, geleceğimizi temin edebilecek bir şekilde kullanabiliriz gençler. Bu haftalık Bu haftalık konumuz bu kadardı gençler. Ne yapıyorsunuz? Videoları tekrar tekrar izleyebilirsiniz, durdurabilirsiniz, ara verebilirsiniz. Burada hiçbir eksiğimiz olmadan bu dersimizi işliyoruz. İnşallah bu başımızdaki belalardan kısa süre içerisinde kurtuluruz. otuz Nisan'a kadar sistemimiz bu şekilde ilerleyecek. O yüzden e, bu süreç içerisinde eğitimle bağınızı koparmayın. Bakın, eğitimle bağınızı koparırsanız okula geri geldiğinizde ne olacak? Sıfırdan başlamak zorunda kalacağız. O yüzden siz şu anda online eğitim sürecindesiniz. Evinizdeki bu ders saatlerinde siz derstesiniz, sadece okulda değilsiniz. Hayatta zaten her şey bir derstir. Her şeyden bir ders alırız. Her zaman öğrenciyiz. Siz de şu anda dersinizi teknolojinin sunduğu imkanlar sayesinde görüyorsunuz. O yüzden elinizdekinin kıymetini bilerek evinizde kalarak derslerinize devam edin gençler. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.